11. sure.
Evet, 11. sure.
İcma edilmiştir.
Şimdi bu o kadar önemli ki bakın Allahü Teala burada ne diyor? Estağfirullah. Elif la Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem. Yani hüküm ifade eden cümleler şeklinde indirilmiştir. Sümme fussilet, sonra da açıklanmıştır. Hüküm ifade eden cümle ama açıklamaya ihtiyacı var. Açıklayan kim? Milletün hakimin habir. Hakim ve habir tarafından açıklanmıştır. Peki niye o açıklamış? Niye ya Rabbi sen açıkladın? Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Çünkü başka kim açıklarsa kendinden bir şeyler katar oraya. Siz onun açıklamasını Allah'ın dininden sayarsınız. Allah'tan başkasına kul olursunuz ki bu da Allah'ın hiç affetmediği hangi suç olur? Şirk. Şirk günahı olur. Şirk günahı olur. Peki şimdi Allahü Teala böyle demişken siz tutup da İslam'a bir akide uyduruyorsunuz. Diyorsunuz ki İsa'nın inişi haktır. Buna inanmak lazım, inanmayanı da öldürmek lazım. Bu şimdi kendini ilah yerine koymak değil midir? Kendi ilah yerine koymaktır. Şimdi birileri çıkıp diyor ki ben Mehdi'yim diyor. Nereden bunun delili ne? Diyor ki beni Said Nursi haber verdi diyor.